Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 17 Eylül 2025 3 tane abonemizin istediği hisse var. Bunları hemen değerlendireceğiz. Siz de arkadaşlar hisselerinizin teknik olarak değerlendirmemi isterseniz aşağıdaki katıl butonundan destek paketleri hariç arkadaşlar bakın haftada 2 hisse, haftada 4 hisse ve haftada 6 hisse paketlerini üye olarak da hisselerinizin teknik analizini isteyebilirsiniz. YouTube'daki arkadaşlarımız böyle. TikTok'taki arkadaşlarımız da profil sayfamdan abonelik kısmından da arkadaşlar isteyebilirler. Çok şükür bir başarımız daha oldu. Biliyorsunuz ki Begyo fırsat hissesi olabilir dedik ama bugün ilk atağını yaptı. Bakalım devamı gelir mi? Ki ciddi bir işlem hacmiyle oldu. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Şimdi tekrar fırsat hissesi hisselerle ilgili olabilecek hisselerle ilgili video çekebilirim arkadaşlar. Buradan da bilginiz olsun. Tabi bunlar üyelere özel oluyor. Şimdi hemen Gedik'e bakalım. Gedik Yatırım Menkul Değerler isteyen arkadaşımız da. Şimdi buradan arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla destek noktamız belli. Destek noktamız şu anda aşağı düşemediği nokta olan 6 lira 46 kuruş şu aşamada gözüken ilk destek noktamız. Köprüden önceki son çıkış noktamız da 6 lira 50 kuruş arkadaşlar. Pardon, 6 lira 05 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Yani 6.46 ve 6.05 noktalarına özellikle dikkat etmek lazım. Onun altında en yakın destek 5.44 arkadaşlar. En sağlam destek de 3.80 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi buradan hemen şöyle Bollinger'i kısıtlayarak şöyle bakalım nedir ne değildir diye. Hissede bir arkadaşlar aşağı doğru bir kırılım bariz bir şekilde belli gözüküyor ama şimdi bakın ister buradan bakın arkadaşlar, ister buradan bakın. Düşeni kıranı arkadaşlar düşüş trendini yukarı doğru kırabilmesi için 7.70 ve 8.23 şu anda elimizin altında olması lazım. Bunun dışında bakın az önce bahsettiğim durum var ya, yani aşağı doğru gidişat. Olay şurada kırılmış arkadaşlar. Bakın şu görüntü bizim işimizi bitirmiş. Aslında şurada bir bayrak flama formasyonuna gayet de güzel doğru giderken arkadaşlar şu bölgede hisse aşağı doğru kırmış ve şu aşama bizim için sıkıntılı bir durum olmuş gibi gözüküyor. Destek noktalarımız belli arkadaşlar. Bakın az önce bahsettiğim 6.46 ve onun altında da gördüğümüz kadarıyla da 6.05 bizim için ciddi destek, yoksa aşağılarda az önce bahsettiğimiz 5.30'lu seviyeler ve 3 küsürlü seviyelere dikkat etmek lazım. Bunun dışında arkadaşlar fiyat düşerken hacmin düşmesi en azından düşüşün kalıcı olmama ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Eğer ki düşerken hacim şu bölgede fiyat düşerken hacim yüksek olaydı arkadaşlar o zaman yandı gülüm keten elva olma ihtimali var ama şu anda biraz daha dikkat etmekte fayda var arkadaşlar diye söyleyelim. Ha, iyi mi? Şu anda benim alabileceğim hisse tarzı bir hisse değil, onu söyleyeyim. Bu tabi burada al veya tut veya sat deme şansım yok diye söyleyelim. Ve ikinci hissemiz Sasa. Sasa'da genel durum nedir ne değildir diye arkadaşlar hemen şöyle Bollinger Bandı'ndan başlayalım. Sasa'da arkadaşlar bir düzeltmesini yapmış. Gayet de sağlam bir düzeltmesini yapmış. Yaklaşık dip noktası olan hemen şöyle bakalım. 3 lira 53 kuruştan bir anda arkadaşlar 4 lira 01 kuruş, yani yaklaşık olarak da 50 kuruş, o da %15'lik bir artış yapmış gözüküyor 3 gün toplamında. Şimdi yukarıda bizim için direnç noktamız belli. Direnç noktamız Bollinger Bandı'nın orta noktası 4 lira 39 kuruş. Bunun üzerine atması arkadaşlar hisse için gayet de güzel olma ihtimali var. Şimdi Sasa'ya arkadaşlar şöyle bir haftalık bir durumuna bakalım. Haftalık grafikte. Haftalık grafikte arkadaşlar bakın şu yerleşimi görüyorsunuz.
Burada destek noktamız bakın 3 lira 56 kuruş. Bollinger Bandı'nın desteğinin üzerine tutunmayı becermiş ve yaklaşık 5 haftada ciddi bir hacim artışı var. Arkadaşlar hisse açıkçası düşeni kırmış mı yıllardır demeyeyim de yıllardır diyelim arkadaşlar. Bakın düşeni kırmış mı? Evet, yani şu bölgeye baktığımız zaman aslında düşeni kırmış ama tekrar geri gelmiş gibi gözüküyor. Hissenin şu yeşil trend çizgisinin üzerine 4 lira 30 kuruşunu arkadaşlar üzerine atabilmesi lazım. Günlükte de zaten Bollinger Bandı'nın orta noktası 4.39. Yani arkadaşlar en garantisi 4 lira 40'ın üzerine hacimli bir şekilde haftayı kapatması lazım ki rahat bir şekilde tekrar yukarı yönlü bir önceki zirvesi olan yaklaşık 5 hafta mı 4 hafta önceki zirvesi olan 5.66'yı tekrar zorlayabilsin diye söyleyelim arkadaşlar. Genel durum bu şekilde. Hisse düşeni kırmışa yakın gözüküyor. Hacim yükselmesi bizim için gayet de güzel. Aşağıdaki kanalı arkadaşlar güzel bir şekilde yukarı kırmış gibi gözüküyor. Yani şu mevcut kanalda zaten gördüğünüz gibi kırmış gibi gözüküyor arkadaşlar. En azından yukarı doğru bir atmış ve tekrar üzerine çıkmış ama tepe noktasından olan düşeni kıran çizgisini daha tekrar kırması lazım. Ama gidişat sanki olumluya gider gibi gözüküyor. Tabii benim kendi değerlendirmem arkadaşlar. Siz de başka bir şekilde nedir takaslarını inceleyerek veya temel analizi inceleyerek de bunu da arkadaşlar kendinize karar verebilirsiniz. Ve kervana bakalım. Kervanda bir arkadaşımız demiş çok zararım var demiş. Yani şimdi zarar var diyebilmemiz için bir defa en tepeden almanız lazım. 4 lira 06 kuruş civarını almanız lazım. Şimdi bakın arkadaşlar, ben böyle bir hisseye girmek benim için çok zor. Yani dibinin 1.81 olduğu, tepenin de yaklaşık bunun 3 katı demeyeyim de 2 katından fazla 4.08 olduğu bir hisseye bir insan niye girer diye düşünmek lazım. Tabii hani burada risk alma algısı tabii size ait diye bir şey diyemem arkadaşlar burada ama hisse bir defa şu aşamada ilk etapta 5.98 arkadaşlar, pardon 2.59 desteğine tutunmaya çalışmış. 2.59'un altı 2.40, 2.40'ın altı da 1.90 arkadaşlar. Ondan sonra zaten baktığımız zaman 1.66 destek nokta olarak karşımıza çıkıyor. Hisseler arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla şu aşamada zaten arkadaşlar sığ hisse demeyeceğim ama piyasa öncesi işlem pazarında hissemiz gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar çok tane böyle şey net teknik olarak tekniğin çok fazla çalışabileceği hisselerden değil, onu söyleyelim. Ama şu aşamada yani şu bandı arkadaşlar bir defa yukarı doğru kırması lazım. Yani şu mevcut logaritmik bir grafikte onu da söyleyeyim. Şu bandı arkadaşlar yukarı doğru bir kırabiliyor olması lazım. İlk etapta tabii ki 2 gün önceki tepe noktası olan 2.98'i yukarı doğru kırması lazım. Sonra Bollinger Bandı'nın orta noktası 3.22. Hacim buna müsaade ediyor mu? Fiyat düşerken hacmin düşmesi gayet güzel. Arkadaşlar kısa vadeli görünüm bu. Orta ve uzun vadeye baktığımız zaman da şöyle haftalığına bir bakalım, haftalıkta durum nedir ne değildir. Hemen şu Bollinger'de bir kısalttık mı arkadaşlar daha rahat görürüz. Arkadaşlar hisse zaten kendinizde görüyorsunuz. Yukarıda kademe kademe çıkmaya çalışıyor. Yani şu aşamada hisse eğer az önce bahsettiğim noktaları kırma ihtimali varsa yukarı yönlü arkadaşlar sert hareketler gerçekleştirebilir. Bakın şurada şu istisnayı vazgeçeceğim. Şu istisna diyeceğim arkadaşlar. Hisse açıkçası bakın şurada tepeyi zorluyor. Bakın bu haftalık grafiktir.
3.78'in üzerine kalıcı olduğu zaman yukarıda arkadaşlar yeni bir kanala doğru gitme ihtimali var. Hedeflemesi de gördüğümüz kadarıyla 7.26'ya gitme arzusu var. Ha, yeterli mi şu anda arkadaşlar? Mevcut hacme baktığımız zaman aslında bir önceki yükselişe göre hacim şu anda yetersiz, onu söyleyeyim. Bu biraz daha orta ve uzun vade ama kısa vade arkadaşlar genel görünüş şu kanalın yukarı doğru kırılması gerektiği kanaatindeyim. Tabii siz de kendi arkadaşlar risklerinize göre, risk profilinize göre bu hisseyi de değerlendirebilirsiniz diye söyleyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.